Ben sizi ve ekibinizi Celalettin Hocamı e, internetten kendim araştırıp buldum. Çok yoğun terleme yaşıyordum.
Hı hı.
E, bununla ilgili de seneler önce bir klipsli E T S ameliyatı geçirmiştim.
Hı hı. Ameliyatından sonra e, ne oldu?
Evet.
Yani ne şikayetiniz?
Yani normal terlememesi gereken bölgelerde terlemeler oldu. Mesela sırt bölgemde terleme oldu. Bayağı su içinde kaldığım e, zamanlar oldu.
Hı hı.
E, bundan çok e, tabii şikayetçi oluyordum, üzülüyordum açıkçası. E, benim ameliyatımdan iki ay sonra, iki, iki buçuk ay sonra ben e, terleme ile ilgili sorunumu tamamen unuttum. Aralık iki bin yirmi dörtte operasyon oldum.
Hı hı.
Ee, şimdi üstünden sekiz ay geçti. Ee, gayet sağlıklıyım. Ee, bu ameliyatla, evet bu ameliyatla.
E, bu ameliyattan, bizim ameliyatımızdan sonra. Tamam.
Yani iki, ger-, gerçekten de tam olarak iki buçuk ay diyebilirim. Hayatıma döndüm.
Ameliyatla ilgili bir sıkıntınız var mı?
Hiçbir sıkıntım yok.
Ağrılarınız var mı? Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam.